Tarih bazen bir kişinin cüretiyle yeniden yazılır. yedi yüz on bir yılında Tarık bin Ziyad, Cebeli Tarık Boğazı'nı geçtiğinde arkasındaki gemileri yaktırdığı rivayet edilir. Askerlerine dönüp arkanızda deniz, önünüzde düşman var, artık geri dönüş yok dediğinde sadece bir savaşı değil, bir çağı başlatıyordu. Bu cüretkar başlangıç Şam'daki Emevi Hanedanı'nın yıkılışıyla son bulabilirdi. Ancak küllerinden doğan bir anka kuşu gibi Emevi Prensi Bürüdeyn Abdurrahman ailesini katleden Abbasilerden kaçarak binbir tehlikeyle dolu bir yolculukla İspanya'ya ulaştı. Tek başına başladığı bu yolda parçalanmış birlikleri bir araya getirerek Endülüs Emevi Devleti'ni kurdu. Bu bir sürgünün zafere dönüşünün destanıydı. Endülüs altın çağının zirvesine ulaştı. Kendini halife ilan etti ve Kurtuba, bir milyonluk nüfusu, devasa kütüphaneleri ve göz kamaştıran saraylarıyla Avrupa'nın karanlık orta çağını aydınlatan bir medeniyet feneri oldu. Fakat hiçbir zirve sonsuza dek sürmez. Taht kavgaları ve iç çekişmeler bu görkemli yapıyı içten içe kemirdi ve devlet küçük beyliklere bölündü. Yaklaşık sekiz yüz yıllık bu büyük destan bin dokuz yüz doksan ikide Gırnata'nın düşüşüyle son buldu. Son hükümdar ise şehrin anahtarlarını teslim ederken döktüğü gözyaşları bir medeniyetin hüzünlü vedasıydı. Endülüs düşmüştü ama yankıları tarihin koridorlarında sonsuza dek çınlayacaktı.